Evet arkadaşlar, bugün size telefonunuza format atmayı göstereceğim. İlk önce telefonunuzu tamamıyla kapatıyoruz. Gördüğünüz gibi. Telefonunuzun tam anlamıyla kapanmasını bekleyin. Bu hard reset işlemidir. Ama söylemeliyim ki bu aslında kesin çözüm değildir. Hani yazılımı baştan atmak tam formattır. Daha hızlandır, daha çok işinize yarar. Onu da ilerleyen bölümlerde göstereceğim. Öncelikle ses açma, orta tuş, home tuşu yani ve power tuşu, açma kapama tuşunu basılı tutuyoruz aynı anda. Elimizi çekmiyoruz kesinlikle. İlk yere Galaxy Ace yazısı gelene kadar çekmiyoruz. İlk Galaxy Ace yazısı geldi. Bekliyoruz. Gitti. İkincisi geldikten sonra artık elinizi çekebilirsiniz. Sizi gizli bir menüye yönlendirecek. Gayet basit bir işlem. Aşağıda Wipe Data Factory Reset var. Onu görüyorsunuz. Biraz odaklasak. Evet, net görünmüyor olabilir ama 3. sırada zaten Wipe Data Factory Reset. Evet. Şöyle üste alayım, yazıyı da okuyun. Tamam. Şimdi bunu Home tuşuyla seçiyoruz. Evet. Aşağı iniyoruz. Buradan Yes Delete User'da da var. Yani buradan onaylıyoruz. Tamamdır. Formatlama işlemimiz bitti. Şimdi Reboot System Now yaptık mı telefonu baştan yapacak. Burada telefonun baştaki kurulum işlemleri olacaktır. Yok saat ayarla falan. Bunlar basit işlemler. Bunları kendiniz yaparsınız. Telefon formatlanmıştır. İyi günler.